Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Bugün sizlerle patates pişireceğiz. Patatesi nasıl pişireceğiz? Tuzlu patates yapacağız. Doğaya karşı güzel, manzaralı. İnşallah güzel bir video çıkarırım sizlere. Arıların başında kalıyorum. Bu aralar arılarla ilgili şeyler çekiyorum. Bilgiler aktarıyorum sizlere arkadaşlar. Hani canınız sıkılırsa arada değişik şeyler de çek diye hatırlatın. Hani kısa bir zamanda hani daha güzel şeyler çekmeye başlayacağım inşallah. Seyircilerimi çok seviyorum. İnşallah Allah koronavirüsünden korur hepsini. İzlemeyi, beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Arka kameraya geçiriyorum. Hani <clears throat> sabitleyici bir şeyim olmadığı için elimle çekiyorum. Kusura bakmayın. Tuzlu patates yapacağız. Şimdi ben şöyle yaktım ateşi. Hemen geliyorum. Sizlerle oluyorum. Bu arada hani kıyma şeklini gösteremiyorum. Şöyle patateslerimiz. Kıyıyorum. Yavaş yavaş kıyıyorum. Ondan sonra tuzumuzu attım. Tuzu ilk başta attım. İnşallah güzel bir video çekerim, sizlerle olurum. İzlemeye devam edebilirsiniz az sonra. Evet abilerim, ablalarım, şu anda patatesimizi bu hale getirdim. İnşallah. Burada bir eksiklik görüyorum sanırsam ya. Siz de görüyor musunuz? Bir eksiklik var. Şöyle bir gezelim, bir tavuklarımıza bir bakalım şöyle ya. Şunu şöyle kapatalım. Evet. Doğada yaşamak çok güzel bir şey. Doğayla iç içeyiz arkadaşlar. Şöyle hem çekerek gideyim. Burada kümesimiz var. Horozumuz var. Denizli horozumuz var. En kısa zamanda denizli horozun sesini yakalayabilirsem sizlere de atacağım. <sighs> Tünemişler arkadaşlar. Şuradan bir yumurta çalıyorum. Horoz, tavuk. Haberiniz olsun. İki yumurta çalayım ben şuradan. Haberin olsun aldım. Sonra kızma bana. Sizin kapınızı da kapatalım. Tilki beyefendi yiyip gitmesin sizleri.
Allah. Şimdi tilki dediniz mi? Şöyle bir düşüneceksiniz. Bunlar sabah açıyorum bu tavukları, horozları. Ekmek kırıntılarını hani hem tavuğa veriyorum hem de köpeklerimiz var. Onlara veriyorum. Hani bayat ekmeklerimizi boşa götürmüyoruz. Arka tarafına şey yaptık. Ahır yaptık arkadaşlar. Koyun ya da keçi olursa burada bakacağız. İnşallah alacağız. Hem arımıza bakacağız hem de koyunla keçimize bakacağız. Tavuklarımız burada dünediler. Arılarımız da hemen hemen dünemiştir. Fazla bir arı kalmamıştır dışarıda. Şu anda zaten evlerindedir çoğu. Anca su filan getiriyorlardır. Ilık ılık hava olduğu için çıkarlar, su getirirler. Şöyle geçelim. Tavuğumuzun yumurtasını aldık. Ha, burada bak biz ağaç yetiştiriyoruz. Bu ağaçlar bize zamanla gölge yapacak. 3 tane ağacımız var. Şu akasya ilerideki. Bunlar ne diyorlardı buna ya? İsmini siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ama şu akasya ağacımız biraz boylu. Bu da biraz boylandı. Diğerki biraz zayıf kaldı. Keçiler falan yiyor. O yüzden zayıf kaldı. Hani adamlara o kadar diyorum, bir ağaçta siz dikin, geçilere yedirmeyin şuralara diyor. Olmuyor. Geçiler gelip yiyor. Hayvanlar sebepleniyor ama yapacak bir şey yok hani. Şöyle yumurtamızı da koyalım. Güzelce ne pişsinler arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Kara tencere bu. Eskiler bununla yemek pişirirdi. Bununla aş yapardı. Aş deriz biz yemeğe, aş deriz. Bilirsiniz hani eski insanlar izliyor bazen. Onlar daha iyi bilir. Aş deniyor buna. Hani yemeğe aş derlerdi. Kara tencere harika ya, böyle ateşte pişen yemeğin tadı harika oluyor. Ben bunu biliyorum. Şöyle biraz gezelim. Gezelim mi? Evet, gezelim ya biraz. Biraz gezmek iyi gelir insana. Bu burada bir şey dursun. Şöyle doğayı bir çekelim.
Burada su deposuydu burası arkadaşlar. Su deposunda su çalışmıyor. Elektrik yok. Elektrik şu anda yok. Elektrik kabloları kopmuş ileriden. O yüzden elektriğimiz yok. Belediyemizin burası. Ama biz kullanıyoruz. Allah razı olsun belediyemizden. Seydişehir Belediyesi'nden Allah razı olsun. Önceki yerimize ışıklandırma yaptılardı. Hani dedik ki biz 25-30 senedir burada kalıyormuş babam, öyle söylemiş önceki yerde. Hani bize bir yeri gösterin, biz orada kalalım dediler. Hani arı ışığı sevmez arkadaşlar. Işık oldu mu hani şu arının üstüne lambayı koy gece, lambaya çıkar, kendini vura vura öldürür. O yüzden hani ışıktan uzak tutacaksın arıyı. Arılarımız buradan sulanıyor. Bakın dediğim gibi hani suya çıkmışlar. Hani çoğu kovandadır zaten. Sulandırıyoruz arkadaşlar, böyle böyle su veriyoruz. Burada kızılcık karamlık vardı. Bunlar geçti. Çiçek mevsimi geçti. Şu çiçeğin adını bilmiyorum. Ama arı buna konmuyor. Neden konmuyor onu da bilmiyorum. Adını bilmiyorum çünkü. Değişik bir çiçek. Ama tek tük konuyor, polen alıyor arkadaşlar. Hep bilginiz olsun. Çok fazla aşırı konmuyor. Neyse biz yemeğimizin başına gidelim. Yemeğimiz yanmasın, aç kalırız yoksa. Biraz titreyerek çekiyor. Hani ben de dropik mi diyorlar, ne diyorlar ona, ondan yok bende. Elimle bu kadar çekebiliyorum sizlere. Arıların içinden mi geçsek, ne diyorsunuz? Arıların içinden şöyle bir geçelim. Hani bazen yiyen hayvanlar geliyor. Kirpi arı düşmanı. Arı kuşu var. Arı düşmanı. Ayı arı düşmanı. Bir sürü düşmanımız var arkadaşlar. İlla ki gezmek şart. Arının içinde bazen gezeceğiz. Hani kirpiyi hani öldürmesek de hani şöyle bir şey var. Öldürmeyiz zaten de hani ne yaparız? Uzağa götürürüz. Uzakta gitsin, hani meyve zepte bir şey bulursa döküntü möküntü onu yesin. Yani o kadar arıya bakıyoruz.
Arılarımızı besleyerek, geliştirerek yapıyoruz biz bu arıcılığı. Hani çok çok arımız var. Allah herkese gönlünce arı nasip eylesin. Ama birazını sattık geçenlerde arılarımızın. Neden sattığımızı sorarsanız hani pandemi döneminde, virüs döneminde biraz paraya sıkışık oluyor arıcılarımız. O yüzden satıyoruz. Arı da satıyoruz yani. Balını da satıyoruz. Yani ben herkesin arıcı olmasını isterim arkadaşlar. Arı sağlıktır, arı hayattır. Ben bunu biliyorum. Yani bize hastalık gelmiyor. Ben ne zaman hastalandım? Ta 2-3 sene önce hastalandım. Bir daha hastalık uğramadı yanıma. Allah'a şükür uğramasın da. Devamlı bal yiyorum çünkü. Çıkardım mı arının içinden çıkardım mı balı hemen yiyorum arkadaşlar. Kesinlikle öneririm. Tanıdığınız arıcı arkadaşınız falan varsa. Daha kaynamamış arkadaşlar. Bu kaynamaz. Biraz odun atalım. Doğaya zarar vermedim arkadaşlar. Çürümüş ilavelerimiz vardı. Onları kırmıştım. Onları yakıyorum. Hani doğaya zarar vermeyiz. Zaten yaş ağaç kesmeyiz. Kuru ağaç da kesmeyiz. Hani kuru dallar kırılmıştır. Kuru dallar oluşmuştur. Onları şey yapıyoruz. Hani yakıyoruz genellikle. Bakın şöyle çürümüş. Şöyle göstereyim sizlere de. Çürümüş böyle şeyleri yakıyoruz. Hani değilsin gidip de ben bir yerden ağaç keseyim, yok şunu yapayım, bu onu yapayım olmaz. Yaş ağaçları koruyalım. Ormanı koruyalım, doğayı her zaman koruyalım arkadaşlar. Doğaya zarar vermeyelim. Doğa bizim her şeyimizdir. Burada erik ağacımız var. Dağ eriği herhalde. Hani böyle hani olgunlaştığında erik çok eşki bir erik. Sarı sarı bir hal alıyor da. Şöyle biraz oturalım. Ön kameraya döndüreyim arkadaşlar telefonu da. Bilirim ablalarım, nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Ne yaparsınız? Ne edersiniz? Bir yorumlara bir görelim ya. Hani ne yaptığınızı bilelim. Sizler de hani bizleri izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum hepinize. Hani izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, beğenmeme işareti olabiliyor. Ben hani beğenmeme işareti oldu diye ben kötü bir niyetim yok. Hani niye beğenmedi diye şey yapmıyorum. Hani yorumlarda yazarsınız. Ya şurası kötü olmuş deseniz bile hani elimden geldiği kadar düzeltmeye çalışırım.
Hani biz burada hani illaki izle de demiyoruz. İzleyin. Hani nasıl izleyin? Hani doğayı çekiyorum. Bir sürü yerler çekiyorum. Yakında burada bir davarcı arkadaşım var. Muhammed abi var. Onunla da bir çay demleyip içeceğiz inşallah. Arıcıyla davarcı yan yana olacak. Yani nasıl diyeyim, davarcıyla arıcı buluşması yapacağız inşallah. Burada bir inekçi arkadaşım daha var. O abi de çok iyi bir abi. O da hani ilerleyen zamanlarla da oturalım seninle dedi. Otururuz dedim yani ben hani severim insanları. Hani ben insanları içini temizliğine, temiz kalpli olanı da bilirim, kötü kalpli olanı da bilirim ama hiçbirini ayırt etmem. Hani kendileri beni ayırt etse de ben anlarım zaten, hani kimin kim ne yaptığını anlarım. Gözünden anlarım, bakarım, birkaç kelime konuştuktan sonra anlarım insanın nasıl biri olduğunu. Hani sizlerden ricam biraz yorumlara destek olursanız, yorumları beğenirseniz, hani benim kanalımda biraz daha öne çıkarsa daha çok sevinirim. Bilgi aktarma amaçlı olsun, her şeyi çekiyorum yani hani ya bugün benim işim var çekmeyeyim demiyorum ama hani internet olmadığı için bazen atamıyorum. Yakında internetim bitecek. <laughs> O kaç GB'da 40 GB internetim vardı. YouTube'da harcadım. Şu anda 3 GB mı 4 GB mı öyle bir şey var. İnternetimi kapalı tutuyorum çekimlerde. Hani çekim olmadığında da kapalı tutuyorum. Bazen hani sizin yorumlarınıza cevap verebilmek için açıyorum bazen. Öyle gidiyor hayat. Hayat devam ediyor ya. Ne olursa olsun hani güzel de olsa kötü de olsa devam ediyor. Patateslerimizi piştikten sonra şöyle bir göstereceğim arkadaşlar. Ha, niye beraber yemeyeceğim diye sorarsan hani birinin hakkı kalır, canı çeker, bir şey olur. Ben hani herkesin önünde yemek yemeyi sevmem. Hani biraz da çekinirim. Rahat yiyemem. Hani bir misafirliğe gitsek bile rahatça yemek yiyemem yani, öyle biriyim. O yüzden yemek yerken kendimi çekmiyorum. Kusura bakmayın bunun için. İnşallah daha ilerleyen zamanlarda alışırsam çekerim değersin, ben çekmem yani. Tuhaf geliyor. Ama alışacağımı zannetmiyorum. Çünkü hani bir başka eve gittiğimizde yiyemiyorum. Neden? Çekinmek değil, utanmak mı? Öyle bir şey söyleyeyim. Utangaçım biraz. Hani kameranın karşısında da biraz utanarak çekiyorum.
İlerlemeye çalışıyorum da hani desteklerinizi de bekliyorum ama biraz da hani kendimi gösterirken utanıyorum. Öyle söyleyeyim. Ya yakında inşallah evlenmeyi düşünüyorum. Nişanlım var. O da aynı Konya Bozkırlı. Ben de Bozkırlıyım. İnşallah yakında konvoyum falan olursa çekmeyi düşünüyoruz. Yeğenlerim halledecek inşallah. Yeğenlerime söyledim. Yeğenlerim çekecek. Ben hiçbir şeye karışmayacağım. Telefon bende olmayacak. Yeğenlerim kendileri çekecek. Hani ben o anda nasıl olacağım? Heyecanlı, stres. Çok heyecanlı olacağım yani. Sonuçta ilk herkes bir kere evleniyor. İlk evleniyor. O yüzden biraz heyecan baskın olacak. Hani inşallah güzel çeker yeğenlerim. Yeğenlerimde olacak telefonum. Aramaya çalışanlar da arayamayacak bu ara. Uçak moduna alacak telefonu yeğenler. Ulaşamayacaklar arayanlar. Hani beni arayacaklarını abimler falan ararlarsa anca öyle ulaşırlar. İnşallah şu virüsü de atlatabilseydik arkadaşlar. Düğün yapmayı düşünüyordum. Düğün hayal ediyordum ama herhalde virüs geçmeyecek. Düğün olmasını çok istiyordum. Hayırlısı diyorum ya. Allah ne derse olur yani. Hayırlısı yani. Her şeyde bir hayır vardır. Hani ben mesela ilk videoya başlamadan Bismillahirrahmanirrahim diye besmele çekerim. Çünkü neden? Her şeyde bir hayır vardır. Hani ben size duyurmak istemezdim ama bir duyun şöyle. Yani bir şey yaparken siz de dikkat edin. Hani besmelesiz bir iş yapmayın. Ya ben böyleyim yani. Ben belki kendimi tanıtamayabilirim. Heyecanlıyım çünkü heyecanımı yenemedim daha. Hani ilk çekimlerde de çok arkadaşlar kelimesi kullanıyordum. Biraz daha az kullanıyorum şu anda. Öyle düşünüyorum. Yani biraz köylü tarzında konuşunca hani bazıları yoruma şeyler yazıyor. Bazı insanlar bir şeyler yazıyor. O yüzden köylü tarzı fazla konuşmuyorum.
Hani biraz daha dikkat ediyorum. Hani yazan yazsın olmuyor. Hani biraz daha kibar konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani herkes izlesin. Benim her hedefim herkesin izlemesini sağlamak. Başka hedeflerim hani benim hedefim YouTube'da hani para kazanmayı açmak ya da şu bu değil de YouTube'dan hani bazen müşterilerim var. Bir sürü müşterim var. Allah razı olsun, bal alıyorlar. Hani ben arıcılık yaptığım için de bal satmak zorundayım. Hani pandemide de bir yere <clears throat> çıkıp doğru dürüst bal satamıyorsun. Pazara gidiyorsun. Hani insanlar diyor ki pahalı. Ya hani hayat pahalandı. Gerçekten çok pahalandı. Biz arıya şeker verir miyiz? Veririz arkadaşlar. Ne amaçla? Yavruyu beslemesi amacıyla şeker veririz. Bu arın sadece şekerle olmuyor. Hani illa başında duracaksın, emek sarf edeceksin. Arıya bakmazsan olmuyor. Gerçekten olmuyor yani. Hani kovanın kapağını açtığında bu arın neci diyebilmen şansın var yani. Şöyle baktığında anlaman lazım ne sıkıntısı var olduğunu baktığında anlaman lazım. Hani kovanı açtığında anlaman lazım. Hani biz de biraz araştırarak yapıyoruz bu işi. Hani sağdan soldan bilgi almıyoruz. Ha, babamdan alıyorum bilgiyi. Sizlere babamla birlikte aktarıyorum ya da abim oluyor yanımda. Abimlerle aktarıyorum. İnşallah daha güzel bilgilere ulaşmak için izleyin. Hani <clears throat> arıcı olmasanız da izleyin yani. İleride belki bir arınız olur. Belki ağaçta bir arı görürsünüz. Hani katmak istersiniz. Benim de arım olsun dersiniz. Yani kovandan kaçtıktan sonra, ağaca konduktan sonra hani kimse gelip de sana benim arımı bırak diyemez. Çünkü o senin arın olmuyor artık. Hani arının çevresinde olmadığı sürece, hani biraz ormanlık alanda olursa kimse hani kalkıp da benim arımdan çıktı ya be- benim o arı diyemez. Hani katarsınız. Ama arının çevresindeyse, ağaçtaysa ona ellemeyin bence. Yani harama girer. Hani zaten ilk arı oğul çıktığında ağaca konar dinlenmek için. Ondan sonra bayağı bir gider. Şu mesela ne diyeyim ben size, en aşağı 10 kilometre 20 kilometre gider, ondan sonra bir daha dinlenir oğul. Arının biraz şöyle 10-20 kilometre içerisinde arı göremiyorsanız, kovan göremiyorsanız alabilirsiniz yani. Hani biz daha bazen şey bastırıyoruz, kovan bastırıyorduk. Artık bastırmıyoruz. Hani nasıl söyleyeyim size? Geçen sene bastırdığımız kovanın birini çalmışlar. Kovanı, arıyı. Yani gerek yok ya. Hani kovanla koymuş, bunun bir sahibi vardır demesi lazım yani arkadaşlar. Neyse ben arka kameraya geçiriyorum. Patatesimize bir bakalım. İyi seyirler diliyorum. Sizlerle muhabbet etmek için ön kameraya geçirdim. İnşallah güzel bir içerik olur. Hani yorumlarda da belirtirsiniz. Heyecandan biraz konuşamıyorum, kusura bakmayın. Hani ben öbür YouTuber'lar gibi hani bir anda konuşayım, şunu yapayım, bunu yapayım planlayarak yapmıyorum zaten çektiğim işi. <clears throat> Planlamadan çekiyorum. Hani ne konuşacağımı düşünmeden çekiyorum, öyle söyleyeyim. Biraz da ondan mı kaybediyoruz acaba yorumları? Hayırlısı ya. Her şeyde vardır bir hayır. Sizlerden bir isteğim daha olacak. Benim <clears throat> videolarımı hani ben paylaştıksa, mesela bu videoyu paylaştım, siz de paylaşırsanız çok sevinirim. Hayat paylaşınca güzel. Hayat hani paylaşmayınca anlamı yok ya. Hani ben şu anda tek başıma kalıyorum arının başında. Vakit geçirecek bir şeyler arıyorum. Hani YouTube'u her zaman çeksem sıkılırsınız. Olmuyor. Ama illaki vakit geçirecek bir şeyler arıyorum. Ha, şeyim var, elektriğimiz var. Allah'a şükür teybim var. Ama müzik açamıyorum şu anda. Kesinlikle açamıyorum. Çünkü telif yiyor. Müziklerde telif yiyor şey YouTube. Hani kanal kapatma derecesine kadar gelebiliyorlar. Kanalı kapatabiliyorlar teliften. O yüzden telif yerim diye müzik çalmıyorum YouTube'da. Birkaç tane müziğim var YouTube'da. Hani müzikli olanlar var. Onu da izin alaraktan hani arkadaşım söyledi. Mesela dedim ki sen bana şeylerini aktar. Ne olarak yazmamız gerektiğini aktar. Ona göre yazalım altına, telif yemeyelim dedim. Hani asker şenliğimde 2016'daydı. Onu atarken telif yemedim. Arkadaşım sağ olsun hani şunu şunu yazacaksın dedi. Açıklama bölümüne dedi. Telif yemezsin dedi. Ama dedi yazmazsan telif yersin, kanalını kapatabilirler dedi. Ha, Dedim hayırlısı dedim. Bir şansımızı deneyelim dedim. Kapatmadılar. Allah'a şükür sıkıntı yok. Hani oradaki bilgileri de aktardım. Açıklama bölümünde hani bilgiler bırakıyorum bazen. <clears throat> Hani şu aralar zaten Facebook, Instagram hesabımın şeyini bıraktım oraya, linkini bıraktım. Oradan basıp takip ederseniz, arkadaşlık isteği gönderirseniz çok sevinirim. Zaten Instagram hesabım nişanlımla ortak hesap. İnşallah takip edersiniz. Orada video paylaşmıyorum ama kendi fotoğraflarımız var. Hani Facebook'ta da hani buradan paylaştığımı aynı şeyi paylaşıyorum. YouTube'dan paylaşmış şeklini atıyorum. Arkadaşlarımızın bazıları oradan geliyor. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Günler demeyelim. <laughs> Kalın sağlığıyla arka kameraya geçiriyorum. İyi seyirler diliyorum. Daha sonra videomuzu da sonlandıracağız. Sağlıklı günler diliyorum ya herkese. Evet arkadaşlar, şu anda patatesimiz kaynamış durumda. Fokur fokur kaynıyor maşallah. Az sonra yemeğe hazır olacak. Ben de bunu afiyetle yiyeceğim. İnşallah hakkınız kalmaz. <clears throat> Buyurun gelin sizlerle de pişirelim. Arımız Seydişehir'de, Konya Seydişehir'de. Hani orada Instagram hesabım var, Face hesabım var. Oradan ulaşabilirsiniz bana. Hani bal almak isteyenler, taze bal daha çıkmadı. İnşallah çıktığında onları da çekip atacağım. Taze bal çıktığında onu çekip atacağım. Bal almak isteyenler de hani yazabilir Face'den, Instagram'dan. Marka üstüne var da marka üstüne olana fazla girmiyorum. Instagram'da o linkini paylaştığım hesabıma giriyorum. İnşallah güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Beğenmezseniz de yapacak bir şey yok. Elimden bu kadar geliyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıkla kapatıyorum. Kapanış şeyini yapamıyorum ben hani YouTuber'lar gibi. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Ben de yemeğimi yiyip karnımı doyurup biraz uykuya dalacağım artık. Çay içer miyim içmez miyim bilmiyorum. Biraz yorgunluk çöküyor. İnsana kırgınlık çöküyor. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.